Dek fenerimi hapseder ama bir tanesi kaçtı. Ah Senna, unutulmuş bir mahzende, fenerimin içine düşen zavallı bir ruh. Işık muhafızlarından biri. Ne büyük bir trajedi. Lucian'ın acısı. Ah, onun öfkesi beni öylesine eğlendirdi ki. Yıllarca peşimde sürüklendi, beni öldürmeye çalıştı. Oyun uzadıkça daha da keyiflendim. Fakat zincirlerimi koparan o keskin ışık darbesi, fenerim kırıldı. Ve Senna, o lanetli kadın, özgürlüğüne kavuştu. Ama bu beni durdurabilir mi? Hayır. Çünkü biliyorum ki bu oyun henüz bitmedi. Lucian ve Senna, ışık ve gölge, kendi ellerimle parçaladığım ruhları birleştirmeye çalışıyorlar. Ne zavallıca, ne umutsuzca. Ama belki, belki de eğlencenin yeni bir perdesi açılıyordur. Ben beklerim, ben izlerim ve zamanı geldiğinde o son ışık da sönene kadar ben buradayım. Karanlık hep kazanır.